Hepinize dostlarım, tekrardan söyleyeceğim. Hepinize merhaba dostlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kadir. Sizlerle bugün şunları oturumu açık olanları izlesin oturumu. Şu siz bak böyle değilse izlemeyin. Böyleyse izleyin.
Zeynep'e gitmeden evvel.
Başarım alma modunu göstereceğim size. Ben kurmadım. Kimin kurmadığını da bilmiyorum. 14 tane şeyim varmış galiba. Benim yaptığım modlar bunlar. Yaptıklarım. Arkadaşlar gidip YouTube'a zaten YouTube'dasınız. YouTube'dasınız. Buraya Cimari Bakır yazacaksınız.
Aleyküm.
Aldıkça da oyuncu puanı da ekleniyor arkadaşlar. Xbox'a baktığımız zaman bir sürü kilitli başarım var.
Pardon. Buradan şuna yapacağız.
Şimdi bu tüm başarımları yapacağız arkadaşlar. Nasıl yapabileceksiniz ondan bahsedeceğim ama bu taktiği arkadaşlar yapar.
Basılı tutun isterseniz. İsterseniz de tutmayın. Ben basılı tuttuğum için kopyala. Yapıştır. Tabii ki de hazır. Burada böyle şey çıktı. Onu indireceksiniz. Ve videomuzun sonuna gelelim. Önceki videoda zaten göstermişimdir bunu, fotoğrafı nasıl yapabilirsiniz. Bye.